Başla.
Hepinize arkadaşlar, bugün odamızı toplama videosu çekiyoruz. Odamız derken şu salon. Şöyle boyalar falan her şey
Bayağı bir dağınık bu arada. Ya aktivitelerimiz bugün çok yoğundu.
ortalıkta. Evet, şimdi her yer dağınık olsun, toplamaya başlayacağız. Şimdi kalemleri falan şuraya koyabiliriz. Şurada bir toplayalım da sonra onları yerlerine yerleştiririz.
Ya da o ablamın.
Bir tanesi düştü kızım içinde.
Ebru ablam da yardım ediyor.
Evet, bu arada Ebru ablası yardım ediyor.
Bunu da atabilirim.
Evet. Şu şekilde dursun. Bayağı kalemlikler falan dağılmış, gelin. Ne oldu, ne gülüyor? <laughs>
Sonra videodan sonra anlatırım kızım.
Arkada gülüyorlar bunlar.
Bu da dans ediyor. Çılgın, çılgın bot.
Neye gülüyor acaba?
<laughs>
Şu an ben farkında değilim. Söylesene ya. Evet. Evet. Şunları.
Bunlar benim benim kızım.
Evet. Sanki benim diyorum ya. Çift kalem bunlar bu arada. Şu şekil. Bir böyle suratı var, bir böyle suratı var.
Yo yo.
Bunlar üzerine tohum var içinde. Bunlar su, iki çay kaşığı su verdikçe yeşerecek.
Yeşerecek.
Bizim deli geldi.
Deli.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Olabilir.
Yine bir sakarlık Başak Karagözoğlu'ndan.
Oğlum da.
Yere düşmüş benimki.
Bir yerden topluyor, bir yerden batırıyor.
Yerlerde ne düşmüş?
<laughs> Ya.
Bir adam basılıyor.
Evet, gördüğünüz gibi.
Yeah.
Bağırıp durma arkada.
Arkadan bağırıp dururum.
Burası bayağı bir dağınık.
Burada bizim kıyafetler var, onları
Odaya.
O benim olabilir.
koyup geldik. Evet, şimdi ne yapacağız? Bakalım işimiz var.
Ne yapacağım?
Ya bağırıp durmasana.
Durma.
Evet, lol.
Lol bebek.
Şunları alalım, şuraya koyalım bence.
Koyalım.
Senin işin gücün yok mu?
Yok.
Ya bir yerden batırıyor, bir yerden <laughs> Böyle bir şey asla olabilir mi?
Yok abicim, yok yok. Bir yerden bir yere Oturuyor.
Ya Gel. Yaptığım bir şey de yok. Yani yardım falan da yok.
Yapıyorum.
Yapıyor aradan değil mi?
Ha?
Komiklik katıyor araya değil mi? <laughs> Videoyu güzelleştiriyor.
Aa, çok güzel oldu. Çok güzel.
Çok güzel.
Aynen aynen.
Evet, bu çöp. Neden Ebru ablam bunu götürmeden anlamadım.
Evet.
Aa, lol varmış onu da. Evet, bunlar şurada. Dursunlar. Ne yapalım başka?
Allah.
<laughs> Onu saklamamız lazım.
Oo, toplamaya bak.
<laughs>
Ya bir sessiz olamıyor musun sen? Evet, şimdi başarının toplama yöntemi.
Başı toplama gelsin.
Evet. Hı- Hırsız gibi.
Evet.
<laughs> Dolduruyor çantasına.
Şey, sofrayı şöyle topluyormuş.
Kaçırıyor sanki.
Değil mi onu?
Yok, hiç abla sığamadı.
<laughs>
Öyle topluyor.
Evet, şimdi ben buraya koyayım.
Kitaplar.
Şimdi Kemal Sunal topluyor ya.
Aynen. <laughs> Ben toplarım, ben toplarım.
Şeyde. Nasıl bir toplamaysa.
<laughs>
Arkada gülüyorlar. Ne gülüyorlar anlamadım.
Biz aynı öyle topluyoruz.
Ümit abim bir espri yaptı da ona gülüyoruz.
Aa, ayağım.
Hı.
Ayağıma oturan da Fatih'imi.
Yerde rozet buldum.
O benim rozetim.
Üstümden çekilir misin?
Sen sigara mı içiyorsun?
Sigara içme.
Ya işte kötü örneklerden birileri. Sigara içiyor.
Evet. Burayı keseceğiz, bu sigara bölümünü. <laughs>
Aynen.
Evet, bakıyoruz arkadaşlar.
Ona da bir sosyal mesaj veriyor.
Aynen.
Ayo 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 ayo.
Evet, ne yapıyorduk biz en son? Ha tamam, ortaya koyduk.
Toplandı mı? Her yer güzel mi?
Şimdi parka gidelim haydi.
Hayır, daha toplanmadı. Daha işte.
Bardaklar var. Çay bardağı.
Diğer çim kalemimiz.
Yürü
Kafama vurdu.
Ee, ben bunları...
Gel buraya ulan.
Kafasına vurdu. Vah vah. Etti.
Seni bulmadım ablam diye.
Psikopat geliyor.
Mahallenin psikopatı.
Psikopat geldi.
Aynen psikopat mıyım ben?
Psikopat dayı. Ay.
Evet.
Dayı. Dayı oldum ben.
Dayı demledim çayı.
Evet.
Dayı oldum ben dayı.
<laughs> Dayı demledin mi çayı?
Dayı oldum ben
<laughs>
<laughs>
dayı. Dayı oldum.
Burada birkaç abur cubur var. Siz abur cubur yemeyin lütfen.
Evet, dışarıda bu arada hava çok güzel.
Evet harika güneşli bir hava.
Mis gibi çok soğuk.
Çiçeklerimiz de çok güzel.
Evet hadi gidelim bakalım.
Ha.
Ben de hazırlanalım.
Parka, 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 parka.
Ay daha bitmedi ki. Daha bu masa var daha. Koca koca masalar var.
Hı.
Kaçı kaçı masala, kaçı kaçı masala.
Evet, şimdi gelin buraya gel. Gelsene.
Sen de bir ayaklanma.
Baksana.
Evet, şunları kapatmak gerekiyor iyice.
Haklı ya bu. Vallahi haklı.
Demesi lazım.
Komple iyi de kapatın kızım.
Komple kapatın.
Tık desin. Yapamazsanız ben yapayım.
Evet, şimdi bu.
Halıya akmasın sakın.
Bakın. Bunlar burada dursun bence. Çünkü bunlar yapımı devam edecek.
Yapımı devam edecek.
Ayağıma.
Evet, burada bak. Başak, Irmak, Orhan'ın O'su. Bir tane kalp.
Evet, şimdi toplamaya devam ediyoruz.
Elim bastı.
Elini yıkamaya.
Hayır, ıslak mendil.
Islak mendil götürür mü? Bak bir ıslak mendil.
Evet, şimdi kutu oyunlarımızı da şuraya
Islak mendil.
Islak mendil.
Islak mendil.
kutu oyunlarımızı koyuyoruz. Ya ben ne yapıyorum, bir yerini bir yere. Yani ciddi odada böyle koyuyorum. <laughs> Böyle koyulmaz mı Başak o? Çıldıracağım ya. Beyin kalmadı bende. Beyin yok.
Ortalık çok dağınık olunca beyin kalmıyor insanda. Neyi nereye koyacağını şaşırıyor.
Aynen. Ya orası. <laughs>
Basket oldu ama.
Ah. Evet, ıslak mendilimiz falan filan derken.
<laughs> Turnike atmasını öğrendin mi basketbolda? Şimdi ne öğreniyorsun?
Sağ, sağdan geliyorsun. Sağ, sol, sıçra.
Hı? Hı, evet. Evet.
Soldan geliyorsun. Sol, sağ, sıçra.
Sol, sağ, sırt. Aferin kızıma.
Evet arkadaşlar, şimdi
Böyle ortadan geliyorsun. Yine sağ, sol, sıçra.
Evet.
yer bu Irmak'cığım, bunun burada ne işi var? <laughs>
Evet, o da çöpe.
Kaç, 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 kaç.
Hı.
Nereye gidiyorsun?
Olay yerine uzaklaşıyor.
Sen nereye gidiyorsun?
Parka gidiyoruz.
Aynen, aynen.
Ben şuraya.
Çöpe, çöpe oraya değil.
Oraya kaçırdım, şöyle attım, şöyle şöyle koydum.
Evet, geldim.
Bitti mi?
Şimdi ortalığımızı topladık. Size bir şey göstereceğim.
Ayağını düşürsün kızım buraya.
Tamam, dikkatli.
Evet, biraz da kas gücü. <laughs> Irmak dikkat et Irmak.
Evet. Hayır, yok yok.
Çok ağır. <laughs>
Evet, şimdi bunu tekrardan.
Aa!
on kilo, on kilo kaldırıyorum.
Evet. Böyle gücünü göster kızım. Güçlenmiş bayağı. Bravo kızım. Evet, videomuzun sonuna geldik.
Evet, biz parka gideriz.
Sayın seyirciler, parka gidiyoruz. El sallayın.
Parkta görüşürüz.
<laughs> Evet.
Şimdi kanalımıza abone olup like atmayı
Diğer butonuna basmayı
unutmayın. Arkadaşlar, arkadaşlarınızla paylaşmayı. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.